Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakın üstüme. Bu videonun Derya'nın kıyafet gösterme videosu. Adım Derya olduğu için Derya diyorum. Eğer başka olsaydı başka yapardım. Şimdi size benim kıyafetlerim. Şu bu arada kombinimi size ilk önce göstermek istiyorum. Şöyle bir güzelliğim olacak yani. Kim geliyor acaba? Bence buraya gelmiyor. Ama bakın. Güzel mi güzel Derya'ya bakın. Ay bakın. Bugün değil yarın değil sonlar çünkü. Ama yarın bizim okulda yılbaşı partisi olduğu için ve bize hediyeler alınacağı için ondan ben bu kadar girdim. İstediğimiz kıyafeti girebiliyoruz. Ben de yılbaşı kıyafeti yapacağım. Benim salak arkadaşım Sarı Kömür diye bir arkadaşlarım var. Aslında bunları adları ben koyduğum bir şey. Yok bir şey. Şimdi size kıyafetlerinden bahsedeceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Ben size yavaş yavaş göstereceğim. İlk önce size öyle şunu göstermek istiyorum. Pantolonumla bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya süreceğim. Diyeyim. Biliyorum siz göremiyorsunuz ama göreceksiniz. Şimdi şöyle kırmızı pantolon. Kameradan pembe gibi gözükebiliyor arkadaşlar. Kırmızı. Şöyle dur size göstereyim. Öyle bir rahat ki yani ben buna bayıldım. Evet. Şöyle. Bir üstündeki pantolon var. Evet. Başkalarını da göstereyim arkadaşlar size. Evet. Ben bunu da çok seviyorum. Sereyim. Sereyim. Şöyle. Şunu. Gördüğünüz gibi. Kamerada bu da kırmızı gibi gözükebilir ama bu da pembe. Pembe rengi pek sevmem ama böyle. İşte. Kırmızının tonlarında falan. Benim burada en çok beğendiğim pantolonu şimdi size göstereceğim. Ama ilk önce aynada bakacağım, bu bana alıyor mu? Oluyor. <laughs> Bu da çok büyük geliyor. Ayak parmaklarım geçiyor bu.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Orada var. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi. Bence harika mı? Harika yani. Çok müthiş. Kapüşon buydu. Ben kapüşonları pek göremem de. Evet, şimdi tişörtlere geldik. Tişörtlerin arasında bunu göstermek istiyorum. Üstünde oldu. Ne? Evet. Sen şunu göstereceğim. Şöyle tavşanlarını görebiliyorsunuz sanırım. Harika.
Acaba nasıl olur? Ben acaba gene başladı o şeyler takıyor. Sonra gelirdi. Taşlar kalkıyor. İnci gel baba.
Böyle lol bebekli. Görmüyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu keyifli yılbaşı 2 gün kaldı diye giydim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tüm dünyanın haberi olması lazım. Böyle. Özür dilerim arkadaşlar. Domuz gibi olmuş olabilirim ama neyse. Dondum. Şimdi size benim pijamalarımı göstereceğim. Hepsi bende, çıkartacağım.
Tek tek hepsini size. Bir bu. Görmüyorsunuz. Göreceksiniz. Allah. Bu kaç aydır burada mıydı? Kim bunu buraya uçurdu? Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, benim bazı videolarımda annem olmayacak bu arada, size söyleyeyim.
Derya, 2 dakikacık telefonu alıp babana bir alışveriş listesi atabilirim.
Ne? Anne bir şey diyeceğim. Ben çoktan video çekmeye başladım, artık durduramam.
Aha, dur dur şimdi.
Anne olmaz daha bitmedi.
Tamam. Tamam, hadi çek.
Şöyle bir şey olsun. İnci'nin tabletinden yazdır.
Senin tabletinden yazayım. Çok iyi fikir. Tabletin nerede?
Bilmem.
Salonda mı?
Evet.
Eminsin?
Evet. Salondaki koltukta. Bak. Serelim. Ay düştü bu. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bu da ablamın olduğu için göstermeyeceğim.
Benim dolabıma sığmıyor. Evet. Göstereceğim. Şöyle inek desenli, tavşan desenli, penguenli desenli, pomponlu desenli, Allah kalpli desenli, <laughs> yılbaşı kardan adamlı desenli. Yani şimdi bunları aman iyi. Arkadaşlar kızmayın. Gerçekten gerçekten geldim. Geldim, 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 geldim. Sonra kamera düştü. Yere endişelenmeyin. Bu sesten de korkmayın. Şimdi bunları yerine düreceğim. Ve video bitecek. Şöyle. Siz de benim görüşümü izleyebilirsiniz. Tabii ki. Şöyle koyayım. Çorap yapacağım da siz görüyor musunuz? Şöyle. Şimdi koyacağım. Pantolonları ayrı kısma koyacağım. Ve tişörtleri. Eğer sığarsa tabii. Arkadaşlar o pompon desenli sanırım benim şeyimdi. Pijama ceketim. Öyle şeyler de var yani. Pijama ceketimi zaten tişört kısmına koyacağım. Allah evet. Arkadaşlar kardan adamı yanlışlıkla size göstermeden durdum. Şimdi bu kalpli desenini yapacağım. Ay sizi unuttum. Ay apletimi unuttum. Arkadaşlar gene düştünüz. Evet. Yok yok böyle. Ben sizi bu sefer düşürdüm. Allah ben sizi nasıl kapatacağım böyle? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Lan bu kapanmıyor. Gerizekalı mıdır nedir?